Günaydın, kanalıma hoş geldin. Bugün biraz geç uyandım. Bilmiyordum çünkü sınav sonuçlarının açıklanacağını. Sabah uyandığımda böyle telefonda gezeyim, biraz yatakta pinekleyeyim derken bir baktım sınav sonuçları açıklanmış. Uzun zamandır da üniversite ve sınavlarla ilgili işte böyle bir video çekmiyordum. Bu zamanı bekliyordum daha doğrusu, böyle size yardımcı olmak, rehberlik etmek için. Şimdi sınav sonuçları açıklandı. TYT, ayt sıralamalarınız belli oldu. Artık ne yapacağınıza dair bir karar vermeniz gerekiyor. Bu konuda size öğrenci gözünden bir şeyler anlatmak ve işte ne yapacağınıza dair size bir fikir edindirmek amacıyla böyle bir video çekme kararı aldım. Umarım size de faydası olur diye düşünüyorum. Bakalım, yani öyle bir rehber öğretmen gözünden işte klasik bir eğitimci gözünden bakmaktansa bir de öğrenci gözünden bakın, sizin geçtiğiniz yollardan geçen birinin gözünden bakın diye bu videoyu çekme kararı aldım. Neden? Çünkü ben de bir sene mezuna kaldım. İlk önce bir sınava girdim tabii, bir sıralama elde ettim. Sonra bu sıralamayı beğenmedim. Tekrardan mezuna kaldım. Deliler gibi çalıştım. Tekrar bir sıralama elde ettim ve üniversite yazdım. Bugün konuşacağımız konu şu ki mezuna kalmalı mıyız? Veya işte devam edeceksek bir üniversite yazıp sonra mı mezuna kalmalıyız? Üniversite yazdıktan sonra sonuçların açıklanmasıyla beraber kayıt yaptırmayarak mı mezuna kalmalıyız? Gibi gibi kafanızdaki soruların cevabını, yani en azından kendimce cevabını vereceğim. Şimdi öncelikle biz sınava girdik, bir sonuç elde ettik. Barajı geçtiyseniz ne yapabiliyorsunuz? Bir üniversite artık yazabiliyorsunuz. Ama yazacağınız üniversite sevdiğiniz, gitmek istediğiniz, böyle ne bileyim, yani sizi rahatsız etmeyecek derecede iyi bir üniversite ise orayı yazıp gitmeniz tabii ki sizin açınızdan en mantıklı olanıdır. Neden? Ben olsaydım arkadaşlar ilk senemde de mezuna kalmazdım diye düşünüyorum. Bunu düşünme sebeplerimden birisi şu. Siz genç bireylersiniz. Yani bu videoyu izleyenlerin büyük bir çoğunluğu genç insanlar olacak. Tabii ki de 50-60 yaşında üniversitede gidenler var ama genelimiz böyle. Şimdi yani eğlenmemiz gereken müzik eğitimi, dans eğitimi, spor eğitimi gibi gibi bir sürü eğitim almamız gereken, böyle hayatın tadını çıkarmamız gereken zamanlarımızı sadece ders çalışarak, sadece masa başında, sadece kafa patlatarak harcamak bir yerden sonra insanın zoruna gidebilir. Özellikle üniversiteye gittiğinizde biraz daha geç kalmışlık hissi yaşayabilirsiniz. Tanıdığım arkadaşlarım var 4 kez, 5 kez mezuna kalan. Diğer insanların bir üniversite bitirdiği zamanlarda mezun kalıp istediği bölüme gitmeye çalışan. Şimdi Neden mezuna kalmazdım diyorum. Çünkü bildiğiniz gibi ülkemizde böyle yoğun bir iş arz talep mevzusu yok. Yani mesela üniversiteyi bitirdiğiniz anda pat diye sizi havada kapıp al sana meslek, al sana maaş, işte şu da evlilik düzenin, kurulu hayatın gibi gibi böyle bir bakım süreci yok. Anladınız mı? Size kıymet veren bir sistem yok şu an. Hepinizin de öngöreceği gibi. Bu yüzden de yani ben üniversiteyi bitirdim. Artık hayatımda hiçbir engel kalmadı. Bundan sonra kafamı yastığa yaslarım, mis gibi hayatımı yaşarım diye bir düzen kurma imkanınız yok. Bu hangi bölüme giderseniz gidin böyle olacaktır. Örnek veriyorum. Siz şu an eğer tıp fakültesini hedefliyorsanız ve bunu gerçekten içinizde bir doktorluk aşkı olarak ben cerrah olmak istiyorum, ben insanlara sağlık dağıtmak istiyorum gibi bir aşkla yapmıyorsanız tıp fakültesinin 5 sene sonra önünün kapanıp kapanmayacağını bilemezsiniz arkadaşlar. Bundan 10 sene önce öğretmenlik bölümlerini, eğitim fakültesini bitirdiğiniz anda sizi havada kapıyorlardı. Anında atanıyordunuz. Ama şu an milyonlarca öğretmen atanma bekliyor. Hakeza dişçilik bölümü şu senelerde, geçtiğimiz sene itibariyle tıkanmaya başladı bile. Ki bundan 5 sene sonra dişçilik fakültesi 5 sene, 5 sene sonra tıkanmayacağına dair hiçbir garanti yok. Yani ben işsiz kalırsınız, aç kalırsınız demiyorum. Ama sadece önü açık veya sadece para kazanması fazla diye bir bölümlere gitmeye, inatla oralara yerleşmeye çalışmayın. Belki de nasibinizde bu yoktur. Belki de farklı yerlerden yiyeceğiniz bir ekmek vardır. Bunu bilemezsiniz hiçbir zaman. Bu yüzden kendinizi kasıp hayatınızdan bir sene daha heba etmek yerine belki de sevebileceğiniz, işinizi görebilecek bir bölüme gitmelisiniz. Belki de hiçbir bölüme gitmeden ticarete atılmalısınız. Ne bileyim sanayiye atılmalısınız. Yurt dışına çıkma teknikleri geliştirmelisiniz. Dil öğrenebilirsiniz. Farklı işlerle de meşgul olabilirsiniz. Çünkü günümüzde sadece üniversiteden kazanabilecek para imkanı da olsun, meslek imkanı da olsun, düzen imkanı da olsun o kadar az ki. Yani 10 kişi giriyorsa sınava bunlardan sadece ikisi belki gerçekten istediği mesleği yapıp gerçekten güzel bir yere yerleşebiliyor. Bu yüzden ben olsam mezuna kalmazdım. Benim mezuna kalma sebeplerimden birisi o zamanki düşünce yapımla ya ben üniversite okumazsam, üniversite mezunu olmazsam para kazanamam, düzen kuramam, işimi yapamam gibi gibi böyle sanki üniversite mezunu olmazsan hayat bitiyormuş gibi bir düşünce yapısına sahip olmamdan ötürü dedim ki ben üniversite mezunu olmalıyım. Ve eğer üniversite okuyacaksam, 4 senemi buraya heba edeceksem güzel bir üniversite okumalıyım. Ben size şey demiyorum, üniversite okumayın, kesinlikle üniversiteye gitmeyin falan demiyorum. Gerçekten istediğiniz, sevdiğiniz bir bölüm olur. Öğretmen olmak istiyorsunuzdur, doktor olmak, hakim olmak istiyorsunuzdur. İstediğiniz bölüme gidin tabii ki. Ve gitmek için çabalayın da. Ama bunu sadece tek çıkış yoluymuş gibi, tek çözümmüş gibi, başka hiçbir ihtimal yokmuş gibi görüyorsanız bu şekilde görmeyin diyorum. Yani sizin için hayatınızda açılabilecek o kadar fazla yol var ki.
Yani mesela bir garsonluktan başlayıp kendi kafenizi bile açabilirsiniz. Bunu yapan bir sürü insan var. Böyle en ufak işlerde komi olarak başlayıp bir sürü şirket kuran arkadaşlarım var tanıdığım. Yani bu işler sadece üniversite okumak üzerinden gitmiyor ve sizin de bildiğiniz gibi bana hak vereceğinizi biliyorum. Birçok parayı ve işte hakimiyeti elinde tutan insanlar genelde üniversiteye hiç gitmemiş insanlardır. Hiç gitmemiş bile insanlardır. Sadece onlar değil tabii ki ama genelde böyle. Yani baktığınız zaman dünya ekonomisini ve dünya yönetimlerini elinde tutan büyük güçler, büyük şirketler ve bunların yöneticileri, bunların kurucuları daha doğrusu nedir? Ticarete atılan girişimci, zeki insanlardır. Yani sadece bir lisans, sadece bir eğitim üzerinden kazanılmış olmak zorunda değil hayatınız. Bundan bahsediyorum. Ve ben kendi mezuna kaldığım dönemden bahsedeyim size. Ben mezuna kalmadan önceki dönemimde 12 sene boyunca sadece işte lise derslerime klasik giren, yani böyle derse girip dersi dinleyen, hoca ne anlatıyorsa onu yazan falan. Yani yazılılara 2 gün önceden falan çalışan birisiydim. Ve genelde derslerde işte dizi izlerdim, film izlerdim, müzik dinlerdim, yatar uyurdum. Çok fazla dersler beni sarmazdı. Bunu zaten sebeplerini belki başka bir videoda değiniriz. Ne oldu yani, ben 12 sene boyunca altyapısız bir şekilde durdum öyle yani yatarak geçti benim öğrencilik hayatım ve bilinçsizdim hani ya sınavı çok önemsemiyordum. Nereye olursa oraya giderim falan diyordum. Çok galesiz bir insandım. Sonrasında işte 12. sınıfın sonlarında sınava girdim ve ne oldu? 180 bin mi ne öyle bir sıralama geldi sayısalda. Ve baktığımda hani 180 bin olağanüstü iyi bir sıralama değil, olağanüstü kötü bir sıralama da değil, ortalamanın altında diyebiliriz. Sonuç olarak yani çok beni tatmin edecek bir sıralama gelmedi. Şimdi tatmin edecek derken beklediğim bir bölüm yoktu zaten ama o yaz ayı içerisinde, sınavdan çıktıktan sonraki dönem içerisinde ya ben ne için çalışıyorum, ne için çabalıyorum, ne gibi bir gayem var gibi saçma sapan biraz böyle bir farkındalıklar falan oluştu bende, hayat farkındalığı. Sonra dedim ki ya ben bir üniversiteye gideyim, iyi bir üniversiteye gideyim, okuyayım, adam olayım gibi böyle ilginç düşüncelere sahip oldum. Sonra dedim ki o zaman biz bir mezuna kalalım, iyi bir üniversite kazanalım, öyle yapalım bu işi. Çünkü 180 bin ne olacak gibi değil diye düşündüm. Sonra ne yaptım? Ben mezuna kaldım. Hiç tercih bile yapmadım. Bu arada ondan da bahsedeceğim birazdan. Tercih hiç yapmadım. Direkt çalışmaya başladım o yaz. Ders çalışmaya başladım ve işte araştırıyorum YouTube'dan nasıl ders çalışılır, nasıl yapılır edilir. Çünkü hiçbir bilgim yok.
O zamana kadar hiç ders çalışmamışım. Hiç kitabın kapağını kaldırmamışım. Sadece işte bende şöyle bir şey vardır. Biliyorum ki etrafınızda da böyle arkadaşlarınız vardır. Hani böyle dersi dinler ve o dersten anladığı kadarıyla sınava girer, geçer falan. Ben öyle birisiydim. Hani sadece dersten kulağıma takılanları falan yazılı da yapardım ve geçiyordum da hani o yönden sıkıntı yaşamıyordum. Matematik de hakeza yine o şekilde. Matematiği seviyordum ama dersi pek dinlemediğim halde yapabiliyordum yani. Böyle bir farklılık görebilirsiniz belki, bilmiyorum. O yüzden hani olağanüstü kötü bir sıralama almadım ama çalışıp da yaptığım bir sıralama da değil. Bunu da bütün arkadaşlarım biliyor zaten. Genel olarak yatış geçtim. Sonra işte ben yazın çalışmaya başladım ama deli gibi çalışıyorum böyle. YouTube'dan izliyorum falan işte nasıl çalışılır, program falan yapıyorum kendime. Şu saatte kalk, şu saatte şu kadar çalış, şu saatte yemek ye, hepsini ayarlıyorum falan, ilginç. Ondan sonra böyle gece kalkıyorum, tamam mı? Gece hava serin oluyor böyle ve herkes uyuduğu için sessiz oluyor. Oturuyorum, çalışıyorum, kafa yoruyorum. Sabah böyle gün aydınlanana kadar çalışıyorum. Bakın 5 saat, 6 saat gece boyu çalışıyorum. Ondan sonra bazı zamanlar oldu gündüz çalışmaya başladım. Zaman zaman günde sadece 4 saat uyuyarak falan çalışıyorum. Böyle deli gibi çalışıyorum. Sonra dershaneye de gitmeye başladım. Ben dershaneye girdim. İlk 2,5-3 ay boyunca dershanenin ilk sınıfındaydım ve gayet de hani başarılı, ismi bilinen böyle iyi bir dershanede. Hep birinci sınıftaydım yani ilk derecelerdeydim böyle. Ondan sonra bu derece çalışıyorum. Hiç uyku bile uyumuyorum. Köpek gibi sürünüyorum falan filan. Ne oldu ondan sonra? Ben bu üçüncü ayın sonunda falan yine bir sınıf belirleme sınavı oldu dershanede. Bu arada sürekli denemeye giriyoruz. Bir deneme oldu. Ben o gün hastaydım. Bir de kış ayı biliyorsunuz işte o işte Eylül'den 3 ay sonraki dönemler artık kışın geldiği dönemler soğuk. Buradan dershaneye gidene kadar yağmur yedim. Her yerim sırılsıklam. Ayaklarım üşüyor, bacaklarım üşüyor, kollarım falan. İşte bir de oturdum masaya oturdum. Denemeye gireceğim böyle. Deli gibi rüzgar böyle üşüyorum falan. Hastayım, başım ağrıyor. Okuduğumu anlamıyorum. Dışarıda bir sürü sesler falan. Rahatsızım yani. Hiçbir şey anlamıyorum girdiğim sınavdan. Ve o sınavda yine bayağı çalıştığım dönemlerden birisiydi işte o zaman da. Üçüncü sınıfa düştüm artık. Sanırım 12 tane falan sınıf vardı. Birden 3'e düştüm ve bu benim moralimi aşırı bozdu. Çünkü tam motivasyon gidiyordum. İt gibi çalışıyordum tabiri caizse. Bu yüzden de birinci sınıf beni daha da motive ediyordu. Her birinci sınıfa girdiğimde daha da çok çalışasım geliyordu. Böyle sınav sonuçlarında. Sonra 3'e düşünce benim moralim düştü. Daha az çalışmaya başladım. Artık 4 saatten 8 saat uyumaya başladım falan. Daha az çalışmaya başladım. Ama yine de çalışmayı bırakmadım. Sonra yine 4 saatlere kadar düşürdüm çalışma ortamımı. İşte 3. sınıftaki arkadaşlarım benim kadar fazla asılmıyordu. Ve o son sınavdı bu arada. Son sınıf belirlemeydi. O yüzden sene sonuna kadar 3. sınıfta kaldım.
Mesela rehber öğretmenimiz bir kamp yapıyordu. Sadece ben kalıyordum kampta. Sabah 8'de geliyordum, akşam 8'e kadar 12 saat hiç kalkmadan ders çalışıyordum. Yemek yemiyordum, tuvalete gitmiyordum, molaya çıkmıyordum. İt gibi çalışıyordum tabiri caizse. Bakın birçoğunuz böyle çalışmadan da yapabilirsiniz zaten. Ama ben bu kadar çalıştım ve bunun sonucunda sınava girdim arkadaşlar. Bir sürü notlar, beyin haritaları çıkardım. YouTube'dan belki günlerce sürecek kadar video izlemişimdir. 2x'e alıp bir sürü notlar çıkardım böyle. Ve sınava girdiğimde ne oldu biliyor musunuz? TYT'den evet güzel bir puan çıkardım. Benim için yeterliydi. Yani 70.000 sıralamasıydı. 110.000 geriye çekmişim bir senede. Ama AYT'ye geldiğimizde ne oldu biliyor musunuz? Uyudum arkadaşlar, evet. Yani AYT'nin ortasında nasıl olduğu konusunda hiçbir fikrim yok. Daldım ve uyuduğumu biliyorum sadece. Burnumu çekiyordum yine böyle hafif gripimsiydi ama yani sınava odaklanamayacağım kadar ağır bir grip yoktu. Sonra böyle ben sınavın ortasında uyumuşum. Matematiğin ilk 20 sorusunu çözdüm. Bu arada denemelerde 40 soruda 36 net falan çıkarıyordum. Denemenin ilk 20 sorusu, ne denemesi? Sınavın ilk 20 matematik sorusunu çözdüm ve 20. sorudan sonrası yok bende. Bir uyandım. Uyandığımda hoca 5 dakika var demesine uyandım. Yani son 5 dakika dedi hoca. Ben bir kalktım böyle, sınav bitmiş yani 5 dakika kalmış ve 20 soru full boş duruyor matematikten. Bu arada o ilk yaptığım 20 sorunun da bir tanesi boş. 20. soruyu göremediğim için uyudum. 19'u doğruydu yani. Devamını yapsam belki onlar da doğru olacaktı. Ama uyuduğum için ve ilk başta feni yaptım matematiğe bolca zaman kalsın diye. Matematiğin yarısı yok arkadaşlar. Yani ben 20 matematikle girdim AYT'ye. O kadar çalışmama rağmen. Ya bu belli olmaz. Mesela bize bir tane hocamız yine böyle bir hikaye anlatırdı. Böyle deli gibi çalışan bir tane kız öğrencileri varmış. Yine böyle ailesi zor durumda olan böyle hani maddi açıdan ve o yüzden gerçekten hani eğitimine önem vermesi gereken kızlardan birisiymiş böyle. Kendi ayakları üzerinde durması zorunlu olanlardan. Hani böyle tabii hepimizinki gerekiyor ama onların için biraz daha tabii ki bildiğiniz gibi hassas bir durum. O yüzden çok fazla çalışan, bu durumun üzerine çok fazla düşen, gerçekten aşırı emek veren bir arkadaşmış. Ve bu arkadaş sınava girdiğinde o kadar çok çalışmış ki heyecandan burnu kanamış, işte kalp çarpıntısı falan yaşamış ve haliyle ne olmuş? Hastaneye kaldırılmak durumunda kalmış. Bakın o kadar çalışmış. Belki de ilk derecelerde, ilk bine falan girebilecek öğrencilerden birisi hastaneye kaldırmış. Bu durumlar başınıza gelebilir arkadaşlar. Bu durumların hepsi hayatın size oynadığı bir oyun, bir senaryo, karşınıza çıkabilecek yollardan birisi. Ve tabii ki de şöyle de bir durum var. Bunlardan birisi başınıza geldiğinde belki de sizin için daha hayırlı olacak bir yola doğru evrilmiş de olabilirsiniz. O yöne doğru yönelmiş de, yöneltilmiş de olabilirsiniz. Artık neye inanıyorsanız, hayata, evrene, dine veya herhangi bir şeye neye inanıyorsanız bu tarafından yönlendirilmiş de olabilirsiniz. Bilemezsiniz ki. Her şey çıkabilir karşınıza. Bu yüzden sadece bir şey üzerine sabitlenip, sadece bir şey üzerinde kalıp böyle ona odaklanıp onun için her şeyinizi harcamayın. Çünkü yarın yaşayacağınızın bir netliği yok, bir garantisi yok. Bir sene sonra hayatta olacağınızın bir garantisi yok. O yüzden bütün senelerinizi sadece bir şey uğruna harcamayın. Harcamayın yani. Mesela bir bölüme gitmek istiyorsunuz. Onun için 5 sene, 6 sene arka arkaya mezuna kalınmaz arkadaşlar. Bu gerçekten akıl kârı değil. Hani yapar mısınız? Saygı duyarım. Bir yeri gerçekten umut etmişsinizdir ve o yeri gerçekten başarmak istiyorsunuzdur. Saygı duyarım, hani illa yapmayın demiyorum. Ama bence kendi fikrim bu mantıklı bir davranış değil. Bir seneden fazla mezuna kalmak da bence mantıklı bir davranış değil. Çünkü mezun psikolojisi o kadar yorucu, o kadar böyle insanın ruhunu tüketen, o kadar böyle artık hayattan bıktıran, bütün sosyalliğinizi, işte eğlencenizi, mutluluğunuzu, her şeyinizi sömüren bir süreç ki. İkinci bir defa buna kalmaya zaten bir kere cesaret etmeniz zor. Kalsanız dahi bunu sonuna kadar sürdürmeniz çok daha zor olacak. Hani bir seneyi bir motivasyonla, belki kazanırım teşviğiyle, umutlarla, hayallerle bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Ama başaramadıktan sonra ikinci bir mezun senesini daha sonuna kadar bitirmeniz o kadar zor bir süreç ki. Gerçekten çok ağır bir güçlü mentaliteye, bir fikre, bir ruha sahip olmanız lazım. Çok büyük bir savaşçı olmanız lazım bu ikinci mezun senesini bitirebilmeniz için. Ki bu verdiğiniz emeğe, bu verdiğiniz mentaliteye, bu verdiğiniz ruha karşı elde edebileceğiniz o kadar büyük başarılar var ki. Yani ticari olsun, freelancerlık olsun, ne bileyim herhangi bir iş konusunda, herhangi bir yetenek konusunda, müzik, resim, heykel, artık ne yapıyorsanız sanat olarak, spor, bu verdiğiniz motivasyon ve odakla o kadar başarılı yerlere gelebilirsiniz ki aslında. Sadece tek bir yol olarak baktığınız ve o yöne odaklandığınız için belki de sizin yapamayacağınız, belki de o yönde yetişmediğiniz, o yönde yeteneğinizin olmadığı bir yer için hayatınızı, zamanınızı harcamış oluyorsunuz ki en büyük hazinemiz zamandır bildiğiniz gibi. Bunun daha böyle kıymetlisi, daha ilerisi bir yön, yöntem veya işte ne bileyim daha büyük bir kazancınız yok. Parayla bile satın alamayacağınız bir şey zaman. Bu yüzden zamanınızı boş şeyler için veya işte boşa gidecek, heba olacak şeyler için harcamamaya çalışın. Tabii ki benim sadece söylediklerimi direkt olarak lanse alıp bir şey yapacak değilsiniz. Yani ha mezuna kalma dedi, kalmayın diyecek değilsiniz. Eğer hiç mezuna kalmadıysanız ve gerçekten gitmek istediğiniz bir bölüm varsa gidin arkadaşlar. Yani kalın mezuna, bir sene daha okuyun. Belki çalışıp kazanırsınız ve istediğiniz bölüme gidersiniz. Ki ben istediğim bölüme gittim. Çünkü matematikte 19 net yaptım. Hani 20 soruda da olsa 19 net de çok fazla ulaşılabilen bir net olmuyor bazen. O yüzden yine de sıralamam aşırı kötü gelmedi.
100 bin civarlarındaydı ve gittiğim bölüme de ilk sıradan gittim. Hani biliyorsunuz zaten diğer videolarımı izleyen arkadaşlar. İlköğretim matematik öğretmenliğine gittim ve zaten öğretmenlik istiyordum. Sadece üniversite olarak beklediğim sıralamanın daha altında bir üniversiteye gitmiş oldum bu sayede. Ama benim için tabii ki de kayıp olarak görmüyorum. Gayet güzel arkadaşlıklar edindim. Gayet güzel bir şehirde okuyorum. Gayet güzel anılar, gayet güzel deneyimler yaşattı bana bu üniversite. Hiç bilmediğim şeyler öğrenmeme vesile oldu bir şekilde yol olarak. Bu yüzden de mutluyum yani. Siz de akışına bırakın. Belki gittiğiniz yer sizin için daha iyi, daha mutluluk verici, daha böyle hoşunuza gidecek bir yer veya işte bir yol olacaktır sizin için. Bu yüzden kendinizi kasmayın. Hayat bitmiş gibi, her şey tükenmiş gibi bakmayın. Neyin ne zaman nereden geleceği belli olmaz. Biliyorsunuz bakın bu hikayeyi de sürekli anlatırlar. KFC'nin kurucusu olan işte o amca var ya, bıyıklı sakallı falan, klasik bir logodur karşı. KFC deyince hemen gözünüzün önüne gelir zaten. O abimiz, amcamız veya 67 yaşına kadar arkadaşlar cebinde 5 kuruş olmayan, sokaklarda yaşayan, yani yiyecek ekmek bile bulamayan belki bir abimizmiş. Hani fakirmiş, garibanmış bizim tabirimizle. Ve 67 yaşında artık tavuk satmaya başladıktan sonra 87 yaşında öldüğünde milyarder olarak öldü. Bakın 67 yaşından sonra talihi dönüyor. Hayat ona 67 yaşından sonra gülmeye başlıyor. Siz henüz 20-21'li yaşlardasınız. Ve 40 sene sonra hayatınızın başka bir yere evrilmeyeceğini, yerin dibine girmeyeceğini veya göğün tepesine çıkmayacağını, bir holdinginizin olmayacağını veya yiyecek ekmek bulup bulamayacağınızı hiçbiriniz bilemezsiniz. Ben de bilemem zaten. Bu yüzden bu kadar kasıp tutmaya çalışmayın. Anladınız mı? Hayat çok büyük, dünya çok büyük, akış var. Herkes bu akışa dahil oluyor mecburen. O momentuma kapılıyor. O yüzden onu sizin tutmanız sadece parmaklarınızı acıtır ve zarar görürsünüz. O yüzden bazı şeyleri akışına bırakmaya çalışın. Hayatın size getirdiklerine adapte olmaya çalışın. İlla ben karşı duracağım, illa bunlara dirayet göstereceğim derseniz bir yerde de zarar görürsünüz. Hiç karşı durmayın. Ne geliyorsa onu yapın demiyorum. Armut piş ağzına düş olmaz. Tabii ki çalışın. Tabii ki emek verin. Ama bazı şeylerde olmuyorsa olmuyordur. Kendinizi heba etmeyin. Çünkü siz 3 sene mezuna kaldıktan sonra belki de bütün ruhunuz, duygularınız, insanlığınız, mentaliteniz, her şeyiniz çökecek. Her şeyiniz ölecek. Ondan sonra ruhsuz, duvar gibi hiçbir şeyden keyif almayan, hiçbir şeyden zevk almayan, bomboş bir insan olacaksınız. Evet, doktor olacaksınız ama aldığınız parayı yerken bile keyif almayacaksınız. Hastalarınızla ilgilenirken bile zevk almayacaksınız. Sizin için hiçbir anlam ifade etmeyecek bu meslek. Sadece kazanılması gereken, elde edilmesi gereken bir hırs olduğu için belki şu an onu almak istiyorsunuz ama belki de olduktan sonra hiçbir şey ifade etmeyecek.
Ve de sadece meslek üzerinden de bakmayın tabii ki. Mesela çok iyi üniversitelerde şu an ilk 1000, ilk 2000 derecede girilebilecek bölümler daha düşük, daha böyle seçilmeyen üniversitelerde 200 bin, belki 600 bin sıralamalarda bile alınabiliyor. Örnek veriyorum, işletme 1 milyon sıralamayla bile işletme bölümüne gidebilirsiniz. İlk 1000'de Galatasaray Üniversitesi, Boğaziçi Üniversitesi'nde de işletme okuyabilirsiniz. Ama ikisinin iş imkanları tabii ki farklıdır. Anladınız mı? Sadece bölüm üzerinden de bakmayın. Sadece üniversite üzerinden de bakmayın. Çok farklı üniversitelerde çok güzel bölümler de gidebilirsiniz, görebilirsiniz, kazanabilirsiniz. Hiç üniversiteye gitmeden yurt dışında da kazanabilirsiniz dediğim gibi. Yurt dışına gidemiyorsanız kendi işinizi kurmayı da deneyebilirsiniz. Hayat deneyimlerden, tecrübelerden, kaybedişlerden yola çıkarak bir şeyler kendinize kazandırdığınız bir yerdir. Yani hiçbir şey kaybetmeden, hiçbir şekilde geriye düşmeden, hiçbir şekilde kayıp vermeden, hayalleriniz, umutlarınız yıkılmadan, emekleriniz boşa çıkmadan bu hayattan gidebilme imkanınız yok yaşadığınız sürece. Öldüğünüz zaman tabii ki de bitmiş oluyor ama ölmediyseniz eğer bunları tadacaksınız. Bunlar mecburi bir şey. Demek istediklerim bunlardı. Şimdi mezuna kaldığınız zaman biraz önce bahsedeceğim dedim. Ondan da bahsedeyim. Bir üniversite seçip, bu da son tercihiniz olabilir tabii ki. Bir üniversite seçip o üniversiteyi okurken bir yandan da üniversite sınavına hazırlanıp sonra girip eğer kazanıyorsanız diğer üniversiteye, kazanamadıysanız hali hazırda okuduğunuz üniversiteye de gidebilirsiniz. Bu nedir? Yani ben hazır bir sınava girmişken, bir sıralama elde etmişken üniversiteye gideyim. En azından bir yılın boşa gitmesin. Üniversitenin bir yılında okumuş olayım. Bir yandan da sınava hazırlanayım. Sonra o sınava girerim. Eğer istediğim bölüm gelirse hem oraya da gitmiş olurum. Eğer istediğim bölüm gelmezse bir senem boşuna da gitmemiş olabilir diye bir düşünceye sahipseniz arkadaşlar, bir, eğer üniversiteye tercih yaptıysanız ve üniversiteye gittiyseniz ikinci sene üniversite sınavına girdiğinizde diploma puanınız yarı yarıya düşüyor sanırım. Yarı yarıyaydı yanlış hatırlamıyorsam. Bizim dönemimizde öyleydi en azından. Örnek veriyorum. Diploma puanınız 80, diploma puanınız 40 olarak gözüküyor. Ve bu da sizi ileriki derecelerde, mesela ilk 10 binlerde, ilk 20 binlerde belki de 10 bin kişi, belki de 50 bin, 60 bin kişi geriye atabilir. Çünkü o derecelere giren kişilerin genelde diploma notları yüksektir. Genelde net sayıları yakındır. Ve o yüzden de orada diploma puanı küsuratları bile 91,60 ile 91,70 arasında belki 100 kişi, 200 kişi oynayabilir. O derece diploma puanları etkileyebiliyor. O yüzden ne olacak? Eğer çok iyi bir derece hedefliyorsanız diploma puanınız yarıya düştüğünde o dereceye ulaşma imkanınız zaten gitmiş oluyor. Eğer tabii sınavı fullerseniz belki yine iyi bir dereceye girersiniz ama burada diploma puanınız da çok önemli. Bunu unutmayın. İkincisi, Üniversiteye bir sene gideceksiniz yani. Benim bir senem boşa gitmesin, en azından üniversite okumuş olayım diyeceksiniz. İyi bir derece yapabilmek için gerçekten iyi bir şekilde ders çalışmanız gerekiyor. Üniversite sınavına çalışmanız gerekiyor. Ve bu şekilde çalışırken üniversite derslerinize belki odaklanamayacaksınız. Bu yüksek bir ihtimal. Eğer üniversite derslerinize odaklanırsanız bu sefer de sınava odaklanamayacaksınız. İkisinden birini tutmanız zorlaşacak. Eğer üniversite derslerine odaklanamaz ve sınava çalışırsanız ne olacak? Üniversitede bir sürü dersi alttan alacaksınız ve eğer istediğiniz bölüm gelmezse sonraki senelerde çok büyük zorluklar yaşayacaksınız. Bu dersleri mecburen vermek zorunda kalacaksınız. Eğer AKTS'niz yetmezse bir sene üniversiteyi uzatıp fazladan bir yıl daha okumuş olacaksınız. Ne olacak? Bir yılı buradan kurtarmaya çalışırken sonradan bir yılı yine kaybetmiş olacaksınız. Sizin için daha büyük bir zaman kaybı olacak. Bu yüzden arkadaşlar eğer kendinize güveniyorsanız, ben çalışırım, yaparım, istediğim üniversiteyi kazanırım, kendime de güveniyorum diyorsanız direkt mezuna kalın. Hiçbir üniversiteye gitmeden hayvan gibi sınavınıza odaklanın ve istediğiniz bölüme gitmeye çalışın. Tabii ki bu nasiptir. Sınava giremezsiniz, hasta olursunuz, bir şey olur. Bunlar üzülüp kendinizi harap etmeniz, hayatınızı bitirmeniz gereken noktalar değildir hiçbir zaman. Bunu da unutmayın. Umudunuzu hiçbir zaman yitirmeyin. Ama ben kendime güvenmiyorum, belki de kazanamam, ne olacağı belli olmaz. Zaten gidebileceğim güzel de bir bölüm var, acaba buraya mı gitsem diye düşünüyorsanız da bence gidin. Ama bence en son yapacağınız iş, en son yapmanız gereken şey üniversiteye giderken üniversite sınavına çalışmaktır. Bu hem sizi çok zorlayacaktır hem de başarı ihtimali çok çok düşük bir ihtimaldir. Eğer istediğiniz bölüm gelmezse de kaldığınız üniversitede devam ederseniz sizin için çok büyük zorluklar doğuracaktır. Bunu yapmamaya çalışın. Video çok uzadı arkadaşlar. 25 dakika oldu. Yine aklınıza takılan, öğrenmek istediğiniz, duymak istediğiniz tecrübelerimi, zaten çok büyük bir tecrübe sahibi değilim ama öğrenci gözünden aktarmamı istediğiniz bir noktalar olursa ne olur yoruma yazarsınız. Ben de onlarla ilgili de videolar çekmeye çalışırım. Üniversiteyle ilgili, üniversitede gidebileceğiniz bölümlerle ilgili, kendi bölümümle ilgili, KYK yurtlarıyla ilgili çeşitli sizin ihtiyacınız olabilecek, size rehberlik edebilecek birçok videoyu hazırlamayı hedefliyorum inşallah. Çekebilirsem bu kanalda olacak. Siz de abone olup bildirim çanını açarsanız ne olur, bu videolardan ilk sizin haberiniz olur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Canınızı sıkmayın. Moralinizi yukarıda tutmaya çalışın. Her zaman bir umut vardır. Bunu unutmayın. Görüşmek üzere.